Herkese merhaba. Bugün sizlerle akıllı, kodlanabilir, kopyalanabilir garaj, kepenk, panjur, bariyer kumandasının nasıl resetleneceği, kopyalanacağı, nasıl fabrika ayarlarına döndürüleceği, sizlerden gelen sıkça sorulan sorulara cevap niteliğinde bazı cevapların yer alacağı ve platformlardan alıp eğer kopyalanamazsa nasıl iade süreçlerinin olacağı ile alakalı bilgiler vermek için sizlerleyiz. Öncelikle ürünümüz görmüş olduğunuz şekilde mavi jelatini ile beraber anahtarlık aparatıyla ve kayar kapaklı bir şekilde görmüş olduğunuz ambalajın içerisine bu videoya direkt erişim sağlayabileceğiniz kare kodla beraber gönderilmektedir. Bu kare kod ne işe yarıyor? Geldiği vakit telefonunuzun kare kod okuyucu kısmını açıp daha sonra bu kare kodu okuttuğunuz zaman direkt bu videoya geleceksiniz. Sıkça sorulan sorularda içerisinde pil var mı şeklinde soruluyor. Evet, içerisinde pille beraber gönderiyoruz. Bir de müşterilerimiz bu ürünü mavi renk zannediyor. Mavi değildir. Bu görmüş olduğunuz mavi koruma jelatinidir. Mavi renkli bir koruma jelatini. Söküldüğü vakit biz çok uzamasın diye hemen sökülmüş halini de burada size göstermek istedik. Metalik krom renkli bu halde söküldüğü vakit bu şekilde görmektesiniz. Dilerseniz mavi renkli, dilerseniz de metalik rengiyle kullanabilirsiniz. Şimdi bir de iade süreçleriyle alakalı videonun hemen başında size bir açıklama yapmak istiyoruz. Platformlarda şayet siz ürünü kusurlu, hatalı, yanlış ürün diye gönderirseniz bizlere bir hem para cezası kesiyorlar hem de mağaza puanlarımız düşüyor. Dolayısıyla sizden ricamız olmadığı, uymadığı zaman ürünü kusurlu ürün olarak değil de beğenmedim diyebilirsiniz. Bedeni, ebatı farklı geldi, büyük geldi diyebilirsiniz. Daha ucuzunu buldum diyebilirsiniz. Bu şekilde gönderirseniz siz de bize iade süreçleri sonrasında yardımcı olmuş olursunuz. Dilerseniz resetleme işlemine geçelim. Resetleme işlemi için iki kez anlatacağım her yaptığımız işlemi. Resetlemeden önce şunu anlatayım. Ürün size geldiği zaman fabrika ayarlarının haliyle geliyor ve fabrika ayarları ne demek? Her tuşa basıp bıraktığınız zaman yanıp söneceği anlamına geliyor. Yani bu dört tuşa bastığınız zaman yanacak, bıraktığınız zaman sönecek. Eğer bu şekilde olmuyorsa ya pili yerinden oynamış olabilir ya pili bitmiş de olabiliyor bazen. Sonuçta arkadaşlar kul yapımı hatalı ürünler de çıkabiliyor ama biz bunun önüne geçebilmek amaçlı tek tek ürünleri kontrol ederek gönderiyoruz size.
Fakat ola ki dediğimiz gibi ilk geldiği anda herhangi bir tuşuna bastığınız zaman yanmıyorsa bir sorun olduğu anlamına gelir. Bunun hemen dipnot olarak ileteyim. Sorun olmadığını varsayıyoruz. Ürün size geldi, bastınız, bütün tuşlar yanıyor. Bıraktığınız zaman sönüyor. İlk yapmamız gereken resetleme işlemi. Resetleme işlemi için bizden almış olduğunuz akıllı kodlanabilir kumandanın 1 ve 2 numaralı tuşuna LED ışık 3 kez yanıp sönecek şekilde basıyoruz. Parmağımızı 1 numaralı tuştan kaldırmıyoruz. 2 numaralı tuşa 3 kez 1 saniye aralıklarla basıyoruz. LED lamba hızlı hızlı yanıp söndüğü zaman artık resetleme işlemi olmuş demektir. Resetleme olup olmadığını da şu şekilde anlıyoruz. Bastığınız zaman bu sefer akıllı kodlanabilir kumandada hiçbir lambanın yanmaması gerekiyor. Hiçbir tuşun bastığınız zaman LED ışığının yanmaması gerekiyor daha doğrusu. Bu işlemi yaptığınızda yanmıyorsa resetlemeyi doğru yapmışsınız anlamına gelir. Tekrar resetlemeyi gösteriyorum. 1 ve 2 numaralı tuşa bastık. 2'den parmağımızı kaldırdık. 1'e basılı tutuyoruz. 2'ye 3 kez bu aralıklarda basıyoruz. LED ışık hızlı hızlı yanıp sönmeye başlıyor. Ve kontrol ettik, hiçbir tuşta çalışmıyor. Daha sonrasında kopyalama aşamasına geçeceğiz. Bunları yaptığınız vakit göreceksiniz. Hiçbir anahtarcıya başka bir yere gitmeden kendiniz evde 10-15 saniye içerisinde bu işlemleri kendiniz de yapabildiğinizi göreceksiniz. Kopyalama işlemi için bunu sizin kendi orijinal kumandanız olduğunu kabul edin. Bu da bizden aldığınız kodlanabilir akıllı kumanda. Sırt sırta veriyoruz ve dayıyoruz. Hangi tuşa kopyalamak istiyoruz? 1 numaralı tuşa kopyalamak istiyoruz. Nerede ki sizin kendi orijinal kumandanızda 1 numaralı tuşunu bizden aldığınız akıllı kumandanın 1 numarasını kopyalayacağız. Parmaklarımızı ayarlıyoruz. İkisine aynı anda basıyoruz. Lamba iki kez yandı, söndü ve daha sonrasında hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Şimdi ne oldu? Bizden aldığınız kumandanın 1 numaralı tuşuyla kendi orijinal kumandanızın 1 numaralı tuşu kopyalanmış oldu. Bunu da nasıl test ediyoruz yine doğru olup olmadığını? Sadece 1 numaraya biz kopyalama yaptığımız için 1 numaraya bastığımız zaman sadece 1 numara sürekli yanacak, bıraktığımız zaman sönecek led ışık. Diğer tuşların hiçbiri yanmaması gerekiyor. Şimdi kopyalama işlemini 2 numaralı tuş için yapalım. 2 numaralı tuşu parmağımıza ayarladık. Diğer sizin kendi orijinal kumandanızı 2'ye diğer elimizin işaret parmağıyla ayarladık. Basılı tuttuk.
Lamba iki kez yandı, söndü. Sonra hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Ne oldu şimdi? Sizin kendi orijinal numaranızda 1 1'e, 2 de 2'ye tanımlanmış oldu. Biraz önce fark ettiyseniz sadece 1 yanıyordu, 2, 3, 4 yanmıyordu. Şimdi 1 ve 2'nin kopyalanıp gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamamızın yolu 1 ve 2'ye bastığımız zaman yanacak, 2'yi bastığımız zaman yanacak, bıraktığımız zaman sönecek. 1'e basıyoruz, evet yanıyor, bıraktığımız zaman söndü. 2'ye bastık, yandı, bıraktığımız zaman söndü. 3 ve 4 numaralı tuşlar boş olduğu için yanmıyor. Aynı işlemi 3 ve 4 için de yapabiliyoruz. Bunu da göstereyim. Son kez 3 numarayı da göstereyim. 3'leri ayarladık. Tabii anlayabilmek açısından ters çeviriyoruz. 3'leri ayarladık. Aynı anda bastık. İki kez yandı, söndü ve hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Şimdi 1, 2, 3 dolu, 4 boş. 1 dolu, 2 dolu, 3 dolu, 4 boş. 4 numaralı tuşa da 4 numaralı tuşu kopyalayabiliriz. Bu şu anlama geliyor. Frekansı uyum sağladığı sürece bizden aldığınız akıllı kumandanın 4 tuşuna 4 farklı 433 MHz'de fix kodlu dediğimiz değişken olmayan kodlu ürünü kopyalayabiliyorsunuz. Veya 4 tuşa birden aynı bir numaralı tuşu da kopyalayabiliyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. 4 tane farklı kapı, garaj, kepenk varsa eğer 4 farklı şekilde 4 farklı tuşa ayarlayabiliyoruz. Yani tek tuşla, tek kumandayla daha doğrusu 4 farklı yere kumanda edebiliyoruz. Şimdi bir şekilde taşındınız. Tekrardan ürünü fabrika ayarlarına döndürmeniz gerekiyor. Şimdi neydi? Tekrar bir gösterelim. 1, 2, 3 dolu, 4 boş. Biz fabrika ayarlarına getirmek için akıllı kodlanabilir kumandada küçük olan bu 3 ve 4 numaralı tuşlara basılı tutuyoruz. Lamba bir yanıp söndü. Daha sonrasında hızlı hızlı yanıp sönüyor. Şimdi bizden aldığınız ilk hale dönmüş oldu. 4 tuşa da bastığınız zaman yanacak, bıraktığınız zaman sönecek. Umarım anlatabilmişimdir. Dilim döndüğü kadar sürçülisan ettiysek de affola tabii ki. Bu şekilde siz de kendi kumandanızı dediğimiz gibi hiçbir yere gitmeden rahatlıkla yapabilirsiniz. Videonun altına varsa sorularınız sorabilirsiniz. Aklımıza gelen sorularda, ve şunu da söyleyeyim videonun sonunda, kesinlikle uymayacağı kumandalar var. Bakın arkada tablette uyacak kumandalar ve uymayacak kumandalar. Görselleri görüyorsunuz. Eğer Kumandanız ekranda gözüken görsellerden ve bir tanesi ise kesinlikle uyuyor. Bir de uymayanlar var, uymayan modeller. Bunlardan bir tanesi ise eğer kesinlikle uymaz. Bunlar ne? Başlıca bizim her zaman söylediğimiz BFT, Nice, Elero, Kontal, Rolan, Hiland, Faac gibi kumanda markalarına sahipseniz kesinlikle ve kesinlikle uymaz. Aynı zamanda görsel olarak buna benzeyen 1, 2, 3, 4 değil de tuşların üzerinde A, B, C, D yazan ki o da şu kumanda bakın. Kesinlikle ve kesinlikle o kumandayı da kopyalamıyor. Yani bizden aldığınız akıllı kumanda sadece fix kodlu, değişken olmayan kodlu ürünleri kopyalıyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım anlatabilmişimdir dediğim gibi. Sorularınızı bahsettiğim gibi altta sorabilirsiniz. Kanalımızı takip ederseniz, abone olursanız bu videoya bir gün gerek olduğu zaman hemen ulaşmak adına takip alabilirsiniz. Biz aynı zamanda şunu da söyleyelim, sadece bu akıllı kumandayı satmıyoruz. Şu anda ürün stoklarımızda yaklaşık 15-16 farklı kumanda var ve sadece kumanda da satmıyoruz. Mağazamızda eğer ilgili platformlardan takip edebilirseniz, takip alırsanız 500-600 kalem ürün satıyoruz bütün mağazalarımızda. Ki bunlar, onu da bahsedeyim videonun sonlarında. Trendyol'da, Hepsiburada da, Amazon Türkiye'de, Çiçek Sepeti'nde, PTT AVM'de ve N11'de. Bu 6 platformda da şu anda satış yapıyoruz. Ürünlerimizin fiyatları bu platformlar arasında farklı gösterebiliyor. Bu da sık sorulan neden farklı diye. Buna da açıklık getirelim. Bazı kampanyalar, iskontolar, bazen rekabet durumu gibi nedenlerden aynı ürün farklı fiyatlardan satılabiliyor. Tabii siz en uygun hangisi ise gidip o platformdan ürünü alabilirsiniz. Bizi bu aşamaya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Dediğim gibi videonun sonunda eğer sorularınız olursa seve seve yardımcı olmaya, sorularınızı cevaplamaya gayret ederiz. Hoşça kalın.